Herkese merhabalar. Ben Gerçek Gündem Editörü Esma Karayel. Bugün sizlerle Türkiye'nin gündemine oturan Hande Yener'in son sözlerini konuşacağız. Ama ondan öncesinde biraz Hande Yener'e bakacağız. Bakalım Hande Yener bu zamana kadar nasıl Hande Yener olarak geldi? Asıl adı Makbule Hande Özyener. Peki Hande Yener nasıl Hande Yener oldu? Hande Yener o zamanlar Sezen Aksu hayranlarından biriydi ve en büyük hayali de Sezen Aksu ile tanışmaktı. Tezgahtarlık yapan Hande Yener bir gün mağazasında Hülya Avşar'la karşı karşıya geldi ve Hülya Avşar'a bu hayalinden bahsetti. Ardından Hülya Avşar aracılığıyla da Sezen Aksu ile iletişime geçti. O dakikadan sonra Hande Yener sesini ispatladı ve şöhret basamaklarını yavaş yavaş tırmanmaya başladı. Hande Yener iki binli yıllarda en çok konuşulan isimler arasında yer aldı ve çıkardığı şarkılar müzik listelerinin her zaman zirvesinde bulundu. Hande Yener artık sesiyle herkese kendini ispatlamıştı. Ama sonrasında imajıyla da gösterdiği farklı performanslarla da çok konuşulanlardan biri olmaya devam etti. Sürekli değişen saç rengi, özellikle kostümleri yine en çok konuşulanlardan biriydi. Peki Hande Yener bu süreçte şarkılarıyla adını zaten ispatlamıştı. Kostümleriyle de konuşulmuştu. Ama bunun yanı sıra bir de magazin malzemesi olarak da konuşulmaya devam etti. Peki ne oldu? Özellikle meslektaşı Demet Akalın'la olan kavgaları onu tek tek en çok konuşulanlardan biri haline getirdi. Belli bir süre sonra, yani kariyerinde ilerledikten sonra zaten şarkıları ezbere olarak biliniyordu. Aynı zamanda Altın Kelebek'te de beş kez ödül kazandı. Yani pop dünyasında sevilen ve aynı zamanda saygı duyulan biri olarak bilinmeye başladı. Peki sonrasında ne oldu? Hande Yener kariyerini devam ettirirken bunun yanı sıra bazı insanları taklit ettiği iddiasıyla da konuşuldu. Özellikle yurt dışındaki dünyaca ünlü sanatçılardan Lady Gaga'nın taklidi olmaya başladığı iddiası yer almaya başladı. Hande Yener belli bir süre sonrasında şarkılarıyla değil de daha çok açıklamalarıyla konuşuldu. Özellikle tepki gösterdiği konular onun sosyal medyada en başta isminin yer almasına sebep oldu. Son zamanlara baktığımızda özellikle de iki bin yirmi dört ve yirmi beş yıllarına bakarsak Hande Yener özellikle sosyal medyada hayvan hakları savunucusu olarak öne çıkan isimlerden biri oldu. Hayvan haklarını ve hayvanlar için oluşturulan bu yeni kanuna her zaman karşı çıktı ve bunun için de ön ayak oldu. Hatta bir ara bir barınaktan sahiplendiği hayvan da yine sosyal medyada paylaşılmış ve çokça konuşulmuştu.
Bu süreçten sonra Hande Yener ismini belli bir süre andırmadı. Ta ki Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı sürece kadar. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Saraçhane merkezli birçok yerde üniversite öğrencileri ve vatandaşlar protestolar düzenledi. Bu protestolarda da bazı üniversite öğrencilerinin gözaltına alındı, bazıları da tutuklandı. Ünlüler dünyasından öğrencilerin gözaltına ve tutuklanmasına tepkiler çoğalırken bu tepki gösteren isimlerden biri de sanatçı Hande Yener oldu. Hande Yener öğrencilerin tutuklanmasına tepki gösterdi ve bunu sosyal medya hesaplarından tek tek paylaştı. Onlar için adil bir karar beklediği mesajını da iletti. Hande Yener'in öğrencilere destek vermesi yine sosyal medyada bir kısım tarafından eleştirildi, bir kısım, bir kısım tarafından da yine takdir ve beğeni topladı. Hande Yener'in bu açıklamasından sonra dün yaptığı bir açıklama sosyal medyada bugün en çok konuşulan konu oldu. Peki ne oldu? Hande Yener ne açıkladı ve neden Hande Yener eleştirildi ya da neden takdir edildi? Şimdi gelin bunu hep beraber konuşalım. Hande Yener dün Harbiye'de sahne aldı. Yine tüm herkesi şarkılarıyla tüm salonu coşturdu. Ancak sahnesinin bir kısmında mola verdi ve bir açıklama yaptı.
Zaman her zaman kötüydü aslında. Geçmişe baktığımda da neler neler olmuş. O yüzden ben eminim bizim bu sevgimiz, gücümüz, enerjimiz, bu isteğimizle biz bu deviri çok güzel devireceğiz. Hele ki gençlerimiz, onlardaki coşku, onlardaki memleket sevdası, onlardaki dürüstlük, içtenlik, gerçeklik. Bunu görmemek mümkün mü? Mümkün mü? Hissetmemek mümkün mü? Hepimizi havaya fırlattınız. Gençler önünüzde eğiliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Varlığınız Türk varlığına armağan olsun. Evet. Olsun. Oldu bile. İziniz büyük. İyi ki varsınız. yirmi beş yıldır bu işe emek veriyorum ama yeni gelen nesil yani tekrar yeniden doğmamı sağladı. Bu bir gerçek.
Eski adıyla Twitter, yeni adıyla da X platformunda bu görüntülerin altına binlerce yorum yapıldı. Bazıları onu kostümünden vurdu, bazıları da devirebiliyorsan gel devir gibi ithamlarda bulundu. Peki Hande Yener'in konserinde söylemiş olduğu bu cümleler sizce nasıl değerlendirilmeli? Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın.